Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Gülmeme challenge yapacağız.
Bu benim arkadaşım.
Elif.
Hadi başlayalım.
Sen başla.
Ben arıyorum dedim, eve bırakıyorum seni. Efendim? Eve bırakayım mı? Böyle yaparsan eve bırakacağım. Evet. Parkta oynamıyorsun arkadaşım yok. Elif'in yanında duracaksan evde durmanın bir anlamı, buraya gelmenin bir anlamı yok yani.
Tamam, şimdi ben
Ay Elif de istemiyor seni ama. Elif de biraz arkadaşıyla yalnız zaman geçirmek istiyor olur.
Boş boş gülüyorsun Asel.
Hadi bakalım sen bu arkadaşlarınla gitsin, merhaba de, hadi.
Ben neden boş boş
Ne?
Hadi gülelim. Hadi.
Hadi. Hadi. Gel hadi. Gel parka gider misin gel. Gel parka gider misin? Hadi. Hadi. Ne bulamıyor? Hadi bence kaydıraktan kayabilirsin. Hadi. Salıncak var bak. Hadi ben buradan izleyeceğim seni hadi. Ne? Hadi beraber gidelim parka. Olur mu? Ben şunu 2 dakika parka götüreyim. Hadi gel. Yürü bakalım gel. Gel hadi.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Görüşürüz.